Ya Samsun Mafya.
Paşa Foodie Gang M altı.
Cillet.
Rosa on fire boy.
Ya bulunur bela bende, mahkemem berat vermez. Gezerim emanetle, düşsem de kalkarım ben, yaşarım şerefimle. İnan ki Allah'tan gayrısına biat etmem. Ne katiller öldü ne paylar bölündü, ne dostlar satıldı. Memlekette çok kan döküldü. Senin giremediğin köşelere gençliğimi gömdüm. on dört yaşlarımda bu şehirde ne failler gördüm. Kardeşim firar gezer, ailem için teslim olmam deyip yolunda yürür, hata olur yanlış olmaz. Sonunda hali kalmaz, dosyalar ani patlar. Azardan duygularım Müslüm'den sensiz olmaz. Dostların özgürlüğünü bir kuytuya gömersin, bir çiftli yapıştırıp yakar kader deyip söversin. Anılmak mı kefensiz hiçbir şey yoktur bedelsiz, ya neden deyip ceza kes ya bedel deyip ödersin.
Uçup gider düşünceler benden gayrı gayrı bak. Eski okul nüfus etti hala ruhum aynı bak. Eski yeni ne fark eder hepsine on altı bar. Karınca gökyüzü aramızda var galaktik vibe. Hiç gördün mü lan Gucci giyen stajyer? Ben döküldüm kurşun para yoktu zaten buldum. Akşam önüne tavuk ama annem istediğini yesin yesin var. Bitlerden daha gittim ama yok hiç yürektesin var. Wow, moti kulakları kana bol, kanabis gibi dalma bir iki fırta yok. Para bul, işi çöz, işi bil gitme kral ol. Biz olmasak otuz dördü gel bir kaşık suda bok bok. Bir gün minimum kahverengi bir papel ey. Fransız kaldıysan ismim Motive je m'appelle ey. Tüter dümen de bensem gider ey. Bir mermi var ve yersen biter.
Tanrı beni yaratmış siz zaman çekin diye. Tamam şekilsiniz ama yuvarlak da şekildir. Tanrım verdi bütün salakları peşimize niye? Kurşun serindir ve yakar aynı benim gibidir. Sivri dilim gibidir, yakar ritim eritir. Onlar götünü sallar, bizde racon işidir. Annen demiştir sana, ritmi onlar delidir. Bizde para değil gerçek müzik elin kiridir. Seni sikik seni çağ, seni rezil fare. Hala çok hızlıyım çeksen bile elli kare. Model Sinaloa, kola sütlü kola. Hadi çık sinyale, kaşarı görsün ale. Ne biçim bir şekilsin, sen rakibim değilsin. Senden daha sert penisim, inanmayan ellesin. Özenti piç nereden gördün hayatında henesi? Unutmadım geçmişimi, gün görenin bebesiyim. Çok küçüktük, gittik abilerin peşinden. on sekizli yaşımda, geçtim moruk içinden. Bütün gözler üstümde. Ya Tupac gibi anlayacağın, inan bana ben bu sene kurşun gibi patlayacağım.